Gel sevimli gel bakayım sen sen. Sen Teşekkürler. nerelerdesin? Teşekkürler. Sen bakayım bugün, seni. Seni yakaladık seni. Evet, <laughs> ben bugün trafiğin kurbanı oldum. Maalesef trafiğin engellemesine evet. takıldım Bakın inşallah. Biz <laughs> Allah'a kadar tamam, varız inşallah. İşte, tamam evet evet inşallah. Şey, evet. i̇şte. O manada değil tabii ki ama. Maalesef bir buçuk saattir. Oh, Yollarda çok mevsim. özür diliyorum. Tot hem izleyicilerimizden hem sizden de. Tamam biraz nefeslen rahat ol. <laughs> biraz evet nefeslen. <laughs> çok rahat ol. İnşallah. Ama Allah seni vesile ediyor. Önemli bir şey bizim açıklamamıza vesile oldun. Çünkü mesela duruyorlar. İşte birine haşa ey, kurban olduğum falan. Evet. Değil mi? Yahut evet. adam şu trafiğin kurbanı oldu veya başka bir şeyin kurbanı oldu. Bunu yanlış kullanıyorlar. Evet. Allah vesile sen Önemli bir şey açıklamama vesile oldu. İnşallah bir tek Allah'a kurban olunur. İnşallah. Tabii. inşallah Dolayısıyla da işte kurban olduğuma dendiğinde Allah'a kurban olayım diye vurgulamaları lazım. Evet. evet inşallah. Inşallah. Yani halkı niçin vurgulanlarını söylemelisin? lazım. Ama senin tabii kastettiğini biz biliyoruz. Evet. Yani neyi kastettiğini <laughs> çok açık yani cümlenin kuruluşundan evet. <gülüyor> çok sarı <laughs> ne hı. anlamda söylediğin belli.